Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün canlı yayın yapıyoruz. Yani bayağı uzun zamandır filan canlı yayın yapmıyorduk. Bugün üç yüz aboneye yaklaştık. Ve dedik bir canlı yayın yapalım. Kısa bir canlı yayın, öz bir canlı yayın. Bak şuradaki yiğit benim yani bak. Enes sıfır yedi kırk iki. Evet, şu an arkadaşlar bir oyuna başlayacağım. Yeni dünya oluşturacağım ve orada hayatta kalmaya çalışacağız birlikte. Normal olsun arkadaşlar. Zorluk derecesi iyi şans, buna ihtiyacınız olacak. Ölürseniz yeniden doğma, doğmazsınız. İyi şanslar, buna ihtiyacınız olacak. Evet arkadaşlar, bunu yapalım. Zorlu. Ölür, ölürseniz yeniden doğmazsınız ve oyun bitiyor arkadaşlar. Bunu yeni eklemişler. Daha önceden bu yoktu ve bunu canlı diye koyacağım. Canlı. Evet. Canlıyız çünkü. <laughs> Bak burada işte zorlu mod hakkında bilmeniz gerekenler. İlk defa oynuyorum. Öldüğünüz yerden doğmayacaksınız. Oyun biter yazıyor. Canlı yayında bitecek. Zorlu mod dünya oluştuktan sonra kapatılamaz. Öldükten sonra bu dünyayı görebilir ama onunla etkileşime giremezsiniz diyor. Bana bir daha gösterme filan diyeyim. Tamam, yani bunu zorlu modda oynayın. Tamam arkadaşlar, şu anda şey, peki biz ee, canlı yayına geçtiğimizi ve şey olduğumuzu görebiliyoruz mu? Bir ona bir bakayım çünkü bazen geçiyoruz canlı yayına, biz burada görüyoruz da kanal olarak gösterilmiyor. Onu bir hızlıca ve şeyde tamam bak şimdi e, koca güzel bir alanı geldik arkadaşlar. Şurada bir şu ineği keseceğim. Çünkü yemek lazım olacak. Hızlı bir şekilde şuraya maden e, ev gibi bir yer yaparım. Şuradan da taşımızı alırız. Lav var. Lavın altından da kazarız arkadaşlar. Diyorum. Ama şu anda daha gösterilmiyor canlı yayın sanırım ya. Canlı yayında olduğumuz gösterilmiyor. Yani izleyenleriniz varsa bir şey yapabilir miyim ya? İlk dakikalarda kimse izleyeceğini sanmıyorum. Video olarak paylaşacağım arkadaşlar bunu. Yani çok güzel bir şey çıkarmaya çalışacağız bakalım. Canlı diyorum. Bakalım. yirmi yedi dakika önce diyor. yirmi dakika ol, yirmi yedi dakika olmadı ki. Evet, bir, bir yine bir şeylik var arkadaşlar da. Yine bir bokluk var da bir bakalım. Yani canlıya şeyde geçtik ama İbrahim Enes yazınca çıkıyor mu? Bir bakalım, kendi, kendi kanalım çıkıyor mu bakalım. Evet, internette güzel bir çekerse var ya şu an.
Ya, hadi ya. İnek de bize doğru geliyor. Bekle inek, keseceğim seni. Ha, hava kararmadan şuna bir bakabilseydim. Ya tam girdi ben çıktım ya. Evet, evet bakalım. Ya göster hadi göster ya. Abi birazcık sizi bekletiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Oo, canlıdayız bakalım. Ha, kapak fotoğrafı var ya, efsane. Şu an canlıdaymışız arkadaşlar. Tamam. Yorumlarınızı ben size göster gidecek kablosu X-ray'a alın diyor. Şu an bir kişi izliyor. O da benim arkadaşlar. Yorumlarınızı ben buradan telefondan okuyacağım. İnternette falan çekmiyor da. Tamam, yani şu anda canlı yayın yapıyoruz. Ee, birazcık oyalanıp hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şu ineği kesip oyunu da bitirmeye çalışacağım. Ya hadi ya, ölsen de ya. Nerede lan? Ölmüş arkadaşlar. Aşağı düşerek ölmüş ama. Ee, burada daha demin koyun vardı. Vallahi gördüydüm. Gel. Dur koç dur. Zıplamaya basacaktık. Nereye bastık? Gel. Gel koy. Koyun. Vallahi ben e, hayvan canisi değilim. Ama üzgünüm sizin lan oğlum. Vallahi o koyunu alacağım ben. O bu koyunu şeye almalıyım arkadaşlar. Çünkü bize lazım olacak bunların etleri filan. Çünkü akşam da oluyor. Bayağı bir geç başladık. Bir şeye bakacağız diye. Ee, çok da izleyenimiz olacağını düşünmüyorum. Bakalım bir. İzleyenimiz olur mu? Ha, bir de tavuk keselim. İnek kestik, şey kestik. O üç, dört, dört vuruşta ölüyorlar. Ha. İki tane inek etimiz, iki tane koyun etimiz, bir tane de tavuk etimiz var arkadaşlar. İyi, güzel. Şimdi şuraya bir yer yapacağım demiştim. Hızlı bir şekilde orayı da kazıyım arkadaşlar. Elime bir ağaçtan şey olsaydı.
Ölmemeye çalışacağız ya. Akşam vakti biraz sıkıntı. Yani ilk akşamdan ölmek istemiyorum. Çok fazla da şu an uzatmak da istemiyorum. Yani video da çık-, çıkmış olur bana. Bayağıdır da güzel bir video yaptım. Şimdi hızlıca gidip bir ağaç keseceğim arkadaşlar. Ağaçlar şurada var ağaç. Şurada bir ağaç keseyim hızlıca, bir crafting table'la şeyimizi yapalım arkadaşlar. Bir tane de kürekle kazma yaparız. Evet, bakıyorum şu anda daha kimse izlemiyor. Ha, ben de bu, bu şekilde, e, Minecraft oynamış oluyorum. Bayağı uzun zamandır da oyun oynayamıyordum. Oyun oynamıyordum yani. Yani bilgisayarda oynamıyordum. Şimdi yalan olmaz. Ya öyle gri koyun birazcık uğraştırdı. Yaparsak güzel olacak. Taht, tahtayla vurmayacağım ya. Gel. Mö. Arkadaşlar size kurbanlık kesiyorum. Bak bak bak. Oo, bir kişi izliyor arkadaş. Arkadaşım bak bak. Uçan tekme senin için. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yani olmak isterseniz yani olabilirsiniz yani. Evet yani ben bunu yeniden söyleyeyim. Cani değilim. Hayvan canisi değilim ama e, öldük mü oyun oyun bitiyor yani. Yani o yüzden ölmemeye çalışacağız. Ölmemek için de yemek gerekiyor. Yemek, bu koyunları yemek gerek. Kesinlikle buradaki iki koyuna baya baya bir yemek toplamalıyım şu an gündüzken. Abi öl. Ölmedi lan bu tavuk da. Vallahi gelmişken bir de balık mı avlasam avlayamayacağım sanırım. Yani yorumlara abanabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar, yorumlarınızı okuyorum. Yani gece olmadığı sürece okuyorum. Bak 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 tavuk. bir, iki, üç, dört. Tamam, şuradan beyaz yün alalım. İsminizi yazabilirsiniz. İsminizi de okuyabilirim. Ben çok cömert bir insanımdır. Ee, Ben videolarınızı da çalabilirim. Yani ben çok cömert bir insan. <laughs> Yani ben söylüyorum yani bak, ben kimin videosunu alırsam alayım diyorum ki bu video bu kişiye ait diyorum. Ya ben çok video çekemiyorum çünkü çalışıyorum. O yüzden de en kolayına başvuruyorum. O da ödünç almak. Ödünç çalıyor. Evet, benim yeri buldum arkadaş. Tıt tırıt tıt. Abi birazcık internetimden dolayı, internetten dolayı kötü şu an, şu an, şu an kendi videomu izledim. Yani kendi canlı yayınımı izledim. En doğrusu. Bir şekilde E'ye basıyoruz. Buradan şeyimizi alıyoruz. Buradan bir crafting table yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bunu içimize koy. Tamam. Şimdi. Şimdi bir kılıç yapmayacağım tabii ki. Of. Heh. Şöyle yap. Böyle yap. Kazma gerekiyor bir tane. Bir tane kazma. Şu içimdeki etleri falan şuraya bir alayım. Deriyi alayım. Yünlerle yatak yapabiliyor muyum şu anda? Bir tane yatak yapayım. Akşam gece lazım olacak. Ee, gerisi çok önemli değil. Şunu bir tane alayım. Bir tane de balta alacağım arkadaşlar. Hem de bir tane de kılıç alacaktım. Alamadım. Ama şu an alacağım. Şunları da şey yapayım. Şuraya koyayım. Ee, bir tane de kılıç. Dur. Size en ucuz evi yapıyorum. Yani güvende kalmak için en ucuz ev. Bir tane kapı mı yapsam ya? Şöyle. Bir de evet. Taştan bir kılıç yapayım kendime. Tamam, taştan bir kılıç. Şu tahtaları bir atayım. Artık şundan bir tane bir tane de balta şey yapayım. Ama ilk önce tahtayı kullanmam gerekiyor. Gideceğim şu tahtayı bir kullanıp geliyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuradaki ağacı bir yok edelim. Ve akşam da oluyor. Yani bu demek oluyor ki canavarlar geliyor. Canavarlar gelecek. Aa, hep birlikte üç yüz abone olabilecek miyiz? Yani iki izleniyoruz. Başka kim izliyor ki ya? Çok merak ettim. Acaba bizde annem izliyor. <laughs> Demedi demeyin. Yani koş lan koş koş. Şimdi inekler değil canavarlar peşimizden koşacak hadi. Ne, ben yeri kaybettim ya. Şuradaydı lan. Oğlum şurada. Arkadaşlar biz öleceğiz var ya bu gidişle. Benim yerim de şey spamlanmasın. Ağaç yoktu benim burada ya. Şu aşağıya doğru mu kalıyordu? Ya başlayacağım işine de. Hay senin yapacağın işe de. Arkadaşlar ben şuraya bir... Hadi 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 hadi. Vallahi yukarıda da inşallah şey şeyler yoktur var ya. Vurursalar bittik. Şimdi nasıl eğilebiliyoruz? Ha, böyle eğilinmiyor. Şununla mı eğiliyoruz? Heh. Şununla eğilip şu yeri bir doldurak. on dört tane şeyimiz kaldı. Ben yerimi nasıl bulamadım ya? Yerim neredeydi benim arkadaş? Bak creeper var. Buldum. Ama zombi. Ya bak ben şöyle geldim bak. Ben şuradan gittim, şöyle geldim, şöyle gittim. Anasını satayım. Şuradaymış benim yer. Of. Aleyküm selam Pepe. İsmini doğru mu okudum? Evet, ismini doğru okudum. Pepe. Arkadaşlar burada sabaha geçirmeye çalışacağız. Keşke yata yatak burada. Dur bir. Ee, birazcık yukarıdayım lan. Düşme düşme dur. Dur anasını satayım dur. Yatağımız burada. Yatağa koy. Uyuyabiliyor mu? Uyuyorum. Şükürler olsun ya Rabbi. <sighs> Şu an birazcık video geriden geliyor. Ee, tam şu an ben de izliyorum yani. Merhabalar, merhabalar. Endor T N S ismini birazcık zor okudum. Kusura bakma. İki kişi, iki kişi izliyoruz. Ya birisini benim, e, şeyden olsa birisi demek ki çıkmış, girmiş. Aa, bilmiyorum yani. Gelip izleyen herkesin ellerinden öpeyim. Sağ olun. Bak şu an şuradaki zombi iskelet var. O iskeleti avlayacağız. Burada creeper var. Burada şey var yanı başımda. Bunları bir avlayacağız ve inşallah doğru yerden kırıyorum da ananın, ananın bacının. Dur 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 ölme dur dur ölme dur dur ölme. Ölme yapacağın işe şimdi ya hızlı hızlı koşmuyor ya. Hızlı koşmuyor. Bana ne? Dur. Dur, suya gir. Suya gir. Yavşak. Ya başlayacağım işine. Üç kalp karlı ya. Şuraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Heh.
Bak şu geliyor şu. Hemen kılıcım var benim. Ben kılıcımla şunu bir sav savuşturayım. Sabah sakin. Gel. Gel gel. Aa, arkadaşlar sizi okuyacağım da ilk önce şunu bir şunu bir öldüreyim. Yani biz ölme, ölürsek oyun bitiyor, yayın da bitiyor. Evet, of be. Bize bir de set verdi arkadaş. Şimdi ee, boş ver abi yazmışsın. Endor T N S. Sağ ol kardeşim. Ee, Bedrock mı? Ee, Java ve Bedrock ikisi bir arada. Ee, bay bay, gitmem lazım. Sağ olasın kardeş. Sağ olasın. Görüşürüz. Şunu alalım arkadaşlar. Bir yatak daha yaparız. Yani en kötüsü. Yemeğimizi de yiyelim. Hızlı bir taş kazayım. Şuradaydı benim yer. Bak daha demin gördüm. Hızlanamıyorum da çünkü kalbim aç. Canım aç. Anasını satayım, kalbim aç diyorum. Ben de sakın çok uzun bir canlı yayın yapmayacağım arkadaşlar. Yani çok uzun video oluyor o zaman. Şimdi Şimdi geldik buraya. Burada iskelet vardı. Ölmüş, gebermiş. Ellerine sağlık diyorum ve şuraya bir kapı yapacağım. Kapı yapacağım, kapı. Oğlum ilk önce yemek yiyecektim, doğru. Ama ilk önce yemek yemek için bana şey gerekiyor arkadaşlar. Ocak gerekiyor ve kömür gerekiyor. Kömürü ben nerede bulabileceğimi biliyorum da. Oraya gitmek riskli. Suyun içinde boğulmuşlar falan olabilir. O yüzden burada çıkar mı diye çıkmaz da. Çıkar mı diye ümit edeceğiz bakalım. Evet, yine iki kişi izliyor. Ya birisi bensem bir kişi sensin. Evet. Yani hep iki... Lan oğlum ben körüm. Cidden körüm ya. Bak gözümün önündeki kömürü görmüyorum. Tamam iyi. Tamam iyi. Kömürümüz var yani. Hem de bir sürü var. Ama gerisini kazmayacağım. Yeter bize. Dört tanesi yeter yani. Şöyle. Dıt dırı dıt. Çık. Hem de bir sürü. Şurayı toprakla kapa. Kapayamıyorum da. Kapa şurayı toprakla. Var mı? Bilgisayardan ilk defa böyle düzgün bir şekilde özürlüğü olmadan oynayabiliyorum. Ee, çürük et, ee, şey filan. Ben bir ocak yapayım. Hem de üç tane filan yapabiliyorum. Şöyle koy. Bunu buraya koy. Şunu da üstüme takacağım. Ee, nasıl takabileceğim?
Ya bunu da şeyden çaldıydık. Çok güzel oldum. Yani tam bir köylü oldum. Ee, iki kişiyiz. Şuraya ocağımı şuraya koyacağım. Keşke yukarıya kassaydım. Tamam. Böyle koy. Ee, hızlı bir şekilde elma varmış. Elmayı hemen yiyeyim. Eti de koyayım. Et de pişe dursun. Ne etiymiş? Sığır eti. Yani inek eti. Yok, inek eti şey olarak yazıyor değil mi? Bilmiyorum. Elmayı ye. Canımız azıcık yüklensin. Bura, bunları da şu, aa, buraya tarım yapmak gerekiyor ya. Vallahi ben bunu video olarak çekeceğim. Ee, canlı yayında izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani şu anda daha fazla bir şey yapmak isterdim ama birinci günü böyle bitirdik. Ama ben şunu bilmiyorum ya. Şimdi ben bundan çıktım diyelim, bir daha girebiliyor muyum? Deneyeyim mi arkadaşlar? Ama denersem var ya sıkıntı olabilir bir daha giremezsem. Ya dur şuraya bir pişsin, canımızı fullleyelim. Ondan sonra bu ağzımızı kapatalım. Biz güzel bir şekilde bir gidelim arkadaşlar. Belki ee, yeniden girebiliriz. Giremezsek bu da böyle bir canlı yayın eseri olacak. Ama bu böyle bir video çekmeyi planlıyorum yani. Bunu video olarak izleyen arkadaşlar sizlere selam olsun. Abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz yani. Canlı yayınıma katılanları ilk önce çok teşekkür ederim. Ya çok kişi katılmadı. iki üç kişi katıldı. Şu toprağı da anıt. Orada beni kurtaran. Ha, yemeğimizi yiyelim. Herkese afiyet olsun. on üç kişiyiz ya. Bir, bir yorum yazabilir misiniz? Çıkayım mı çıkmayayım mı? Kapatayım mı kapatmayayım mı? Bir yazın bakalım. Ee, ya da bilen var mı? Hiç böyle bu, bu şekilde oyun oynayan oldu mu Minecraft'ta? Telefonlara da gelmiş bu şekilde yani tek seferlik. Yani giriyorsun, e, ölene kadar oynuyorsun ama çıktık mı oyun bitiyor mu bitmiyor mu onu ben bilmiyorum. Çünkü ben de ilk defa oynuyorum. Eğer ki çıktığımızda bitmiyorsa ben çıkacağım yani. Gönül rahatlığıyla kapatacağım. Bak canımız doldu. Bu domuzcuğu kesmiyorum arkadaşlar. Bunun ismini Rıfkı koyuyorum. Bu benim arkadaşım olacak ve bana ip lazım.
Bö, ip yok. Ama kesmiyorum çünkü domuz haram dinimize ve ben oyunda da haram olarak görüyorum ve yürü git domuzcuk. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Cidden okuyorum bak. Önümde telefonu açtım. Böyle kendi videomu hem izliyorum, hem oynuyorum, hem de canlı yayın yapıyorum. Manzara güzel. İnternet çok olsa çok farklı oyunlar şey yaptım. Onların videolarını yapacağım. Değil mi domuzcuk? Domuzcuğun göt sağlam. Ana bir kişi kaldı. Gözünüz önüne çıkacağım. Şimdi şu kapımızı bir kapatalım. Evet, kendimizi sonsuzluğa uğurluyoruz. Bakalım. Şimdi ben buradan kaydettim, çıktım diyelim. Şu an sizde de çıkmış olabilir. Şimdi canlı hayatta kalma zorunlu. Bir daha girebiliyor muyum? Girebiliyorum. Tamam. Bunun videosu gelecek arkadaşlar. Bak, ölünceye kadar şu olarak şey yapabiliyoruz. Ben de oyunu birazcık şöyle bir şey yapayım. Evet. üç yüz abone olamadık. Ama inşallah bu hafta falan olur. Ee, beş yüz abone, ondan sonra bin, ondan sonra bir milyon. Evet, çok hızlı bir hedeflerim var. Ee, dünyayı ele geçirme hedefi. <laughs> Sağ olun. Görüşürüz, hoşça kalın abi. Eğlendik mi eğlenmedik mi bilemedim. Ama eğlendik gibi. <laughs> Canlı yayın burada biter arkadaş. Abi siz de birlikte Minecraft oynayın. Bak, başkası hiçbir zaman girmiyor. Sadece sizin için. Değerinizi bilin. Arkada da bakmış ama. Merhaba abi. Ben buradan size beğeni atabiliyor muyum?